Merhaba sevgili izleyiciler. Şuara suresi altıncı bölümdeyiz. yüz kırk bir ve yüz elli dokuzuncu ayetlerin meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Semud kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Salih onlara şöyle demişti. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bakınız, ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden bir karşılık beklemiyorum. Benim ecrimi vermek yalnız alemlerin Rabbine aittir. Siz burada bahçelerin, pınarların içinde ekinlerin meyveleri uç vermiş hurma ağaçlarının arasında güven içinde bırakılacağınızı ve dağlardan ustaca evler oyup yapmaya devam edebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Yeryüzünde düzeni bozan ama düzeltmeye yanaşmayan aşırıların, aşırıların istediklerini yapmayın. Dediler ki, kuşkusuz sen kendisine büyü yapılmış birisin. Sen de yalnızca bizim gibi bir insansın. Eğer doğru sözlüysen haydi bize bir mucize getir. Salih, işte mucize. Bu dişi devedir. Onun bir su içme hakkı vardır. Belli bir günün içme hakkı da sizindir. Sakın ona bir kötülük yapmayın. Yoksa büyük bir günün azabı yakanıza yapışır dedi. Buna rağmen onlar deveyi kestiler ama yaptıklarına pişman oldular. Çünkü onlar azap yakal onları azap yakaladı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır. Ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte o mutlak güçlüdür. Engin merhamet sahibidir. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri yüz kırk bir ve yüz kırk ikinci ayetler. Semud kavmi soyu kesilmiş eski bir Arap kabilesi olup Suriye ile Hicaz arasında bulunan Hicr'de yaşamıştır. Hazreti Salih bu kabileye Allah'ın dinini tebliğ etmek üzere gönderilmiş bir peygamberdir. Kıssası Kur'an'da birçok yerde anlatılmış olup her geçtiği yerde kıssanın farklı yönleri ön plana çıkarılmıştır. Burada insanların güç ve servetine güvenerek şımarmalarının doğru olmadığı, dünya hayatının geçici olduğu ve ahirette hesaba çekilecekleri vurgulanmıştır.
yüz kırk altı ve yüz ellinci ayetler. Hazreti Salih inkarcı kavmine Allah'ın kendilerine verdiği nimetleri hatırlatarak bu nimetlere şükretmek, Allah'a karşı gelmekten sakınmak, onun emir ve yasaklarına itaat etmek, haddi aşıp yeryüzünde fesat çıkaranların peşinden gitmemek gerektiğine ve bu nimetleriyle birlikte dünyanın ebedi olmadığına dikkat çekerek uyarıda bulunmaktadır. Ustaca diye çevirdiğimiz yüz kırk dokuzuncu ayetteki farihin kelimesi şımararak anlamına gelen ferihin şeklinde de okunmuştur. Buna göre ayetin meali şımararak dağlardan evler oyup yapmaya devam edebileceğinizi mi sanıyorsunuz şeklinde olur. Birinci anlama göre ayet Semud kavminin dağlardaki kayaları ustaca yontarak ve oyarak sağlam evler yapmış olduklarını, ikinci anlama göre ise zengin, güçlü ve kuvvetli oldukları için dağları ve kayaları rahatlıkla oyarak ve yontarak evler yaptıklarını, bundan dolayı da şımardıklarını ifade ederler. Araf yetmiş dört. yüz elli beş ve yüz elli dokuzuncu ayetler. Bozguncuların mucize istemeleri üzerine Salih mucize olarak deveyi gösterdi. Bu mucize ile Semud kavminin bu hayvana karşı nasıl davranacağı Allah tarafından sınanıyordu. Suyu dönüşümlü olarak kullanacaklardı. Yani bir gün Salih'in devesi içecekti, bir gün de Semud halkı ihtiyacı olan suyu alacaktı. Veya geleneğe bağlı olarak halkın su ihtiyacı için ayrılmış olan günde halk suyunu alacak. Develerin su içmesi için ayrılmış günde ise deve diğerleriyle birlikte su içecekti. Salih'in bu deveye herhangi bir kötülük yapmamaları hususunda halkını uyarmasına rağmen onu hunharca öldürdüler. Aslında deve bir imtihan aracıydı. Maksat onların ilahi buyruklara itaat hususundaki niyet ve kararlılıklarını denemekti. Ne var ki onlar bu sınavı kaybettiler. yüz altmışıncı ve yüz yetmiş beşinci ayetlerle devam ediyoruz altıncı bölüme. Meali: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Lut kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Bunun için sizden karşılık beklemiyorum. Benim ecrimi vermek yalnız alemlerin Rabbine aittir. Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıp da insanlar arasında erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Doğrusu siz haddini aşan bir kavimsiniz. Ey Lut dediler, bu tutumundan vazgeçmezsen iyi bil ki seni de Kovulacak, sen de kovulacaksın. Lut, doğrusu ben bu yaptığınızdan dolayı size öfkeliyim dedi. Rabbim beni ve ailemi bunların yapmakta olduklarının vebalinden kurtar diye dua etti. Bunun üzerine geride kalanlar arasındaki yaşlı kadın müstesna, onu ve bütün ailesini kurtardık. Sonra diğerlerini helak ettik. Üzerlerine de görülmemiş bir yağmur yağdırdık. Sonunda önceden uyarılmış olanların yağmuru korkunç oldu. Elbet bunda büyük bir ibret vardır. Fakat çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte O, mutlak güçlüdür, engin merhamet sahibidir. Tefsiri yüz altmış altı, yüz altmış, yüz altmış ve yüz altmış altıncı ayetlerin tefsiri. Lut aleyhisselam Hazreti İbrahim'in kardeşi Harran'ın oğludur. İbrahim aleyhisselam ile birlikte Irak'tan ayrılıp Filistin'e gitmiş, daha sonra da Ölü Deniz, Lut Gölü kıyısında yaşayan inkarcılık ve sapık ilişkiler, homoseksüellik içinde bulunan Sodom ve Gomorre halkını ıslah etmekle görevlendirilmiş bir peygamberdir. Araf seksende. yüz yetmiş bir ve yüz yetmiş üçüncü ayetler. Burada yaşlı kadından maksat Hazreti Lut'un eşidir. Tahrim onuncu ayet. Rivayete göre bu kadın iman etmemişti. Kocasının misafirleri halktan gizli olarak evine davet etmesinden rahatsız olduğu veya bazı işaretlerle onları halka haber verdiği için Lut kavmi ile birlikte o da helak oldu. Hud suresinin seksen ikinci ayetinde bildirildiğine göre ceza olarak bu kavmin üzerine taş yağdırılmıştır. yüz yetmiş üçüncü ayette yağdırıldığı bildirilen yağmurdan maksadın da bu taş yağmuru olması muhtemeldir. Böylece Lut kavmi inançsızlık ve ahlaksızlığının cezasını çekerek tarih sahnesinden silinip gitmiştir. Araf suresi seksen seksen dördüncü ve Hud suresi yetmiş yedi seksen üçüncü ayetlerde bildirildiği gibi. Evet arkadaşlar, altıncı videomuzun sonuna geldik. yedinci videomuzda buluşmak ümidiyle şimdilik Allah'a ısmarladık.